Bakın Yemen'in durumunu görüyorsunuz. Şu anda bu sabah duydum bilmiyorum. Suudi Arabistan operasyon başlattı. Çünkü Yemen'i Şiiler, Husiler işgal etti. Ehli sünnetin kalesini işgal etti. Şimdi Suudi Arabistan, Katar, işte Arap Emirlikleri de var mı bilmiyorum. Bayağı bir körfez ülkeleri, he? Tamam. Hepsi birden Husilerin üzerine yüklendiler. Allah onları galip eylesin. Amin. Çünkü onlar ehli sünnettirler genel manada. Genel manada ehli sünnettirler. Şii gibi değildirler. Dolayısıyla Allah ehli sünneti aziz eylesin. Amin. Yemen'de şu mübarek cuma gecesi hürmetine Şia'dan eser bırakmasın. Amin. İran yandaşlarını etkisiz eylesin. Amin. Allah Teala Yemen'i kurtarsın, halas eylesin. Amin. Yemen'i Irak'a, Suriye'ye dönmekten muhafaza eylesin. Amin. El imanu yemanun vel hikmetu yemaniyetun. İman Yemenlidir, hikmet, ilimler Yemenlidir buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yemen'e dua ettiği kadar bir yere dua etmedi. Allah'ım barik lena fi Yemenina. Yemen'imizi mübarek eyle dedi. Ya Rabbi Habibinin duası hürmetine ya Rabbi. Habibinin bereket duası hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi operasyonu kısa sürdür ya Rabbi. Allah'ım bir an evvel Şiaların gücünü iptal eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Hiç Yemen'de böyle bir şey olacağını der miydiniz ya? Aklımızdan geçmez.